Ne olacak bizim halimiz Kerem? Nereye kadar bu gerginlikle devam edeceğiz?
Onu sen söyleyeceksin. Gerginliği yaratan sensin.
Kerem, sakince konuşalım.
Vallahi ben bunu başarabilirim de senden emin değilim.
Kerem, sen benim hayatımdaki en önemli üç kişiden birisin. Bir dördüncü yok.
Şehrazat'tan sonra üçüncü sıraya düştüm ha. Eskiden iki kişiden biriydim. Hatta birinciydim. Feride anne bile benden sonra gelirdi.
Yapma Kerem bunu lütfen.
Sen hiç kendini benim yerime koydun mu Onur? Benim yerime. Sen benim yerimde olsan ne yapardın? Ben senin yerinde olsam beni seçerdim. Ben senin için aşık olduğum kadından bile vazgeçerim. Vazgeçtim de Onur. Ne dedim sana? Madem sen benden önce adım attın, senin yolundan çekilirim dedim, çekildim. Ama Şehrazat sana evet demedi. Kabul et artık. Demedi, demeyecek.
Diyecek.
Ya demezse?
Yapma Kerem lütfen.
Neden?
Yapma.
Ha neden ama neden söylesene.
Çünkü Şehrazat'ın beni sevdiğinden eminim.
Hiç öyle görünmüyor ama. Bak, ikimiz de şansımızı çok fazla zorladık. Bence hayata bırakalım. Ha, zaten içimden bir ses ikimizin de kazanamayacağını söylüyor.